Herkese selamlar. Hisse Haberlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Facebook Borsa Yorum Grubu sponsorluğunda lotu tanıyacağız. Lot kısaca borsada işlem birimini anlatır. Yani bir lot bir adet hisse senedi anlamına gelir. Biraz daha detaylandırmak gerekirse hisse senedi piyasasında kullanılan lot kavramı işlem birimini ifade etmekte olup borsada bir adet hisse senedi bir adet lota eşittir. Borsada işlem emirleri bir ve katları şeklinde devam eder. Aynı zamanda bir lot bir T L nominal değerli hisse senedine eşittir. Bugün sizlerle lotu tanımış olduk. Bir sonraki borsa terimini tanımak için hisse haberleri takipte kalın.